Merhaba arkadaşlar, gelin hep birlikte Chery Omoda 5 Pro'yu inceleyelim. 1795 bin liralık bir fiyatı var. 2025 Ağustos ayındayız arkadaşlar. Kapı içimiz bu şekilde. Ambiyans aydınlatma, 4 cam otomatik. Çok şık bir tasarıma sahip. Bu şekilde Sony ses sistemi var arabada. Koltuklarımız deri. Aynı zamanda elektrikli bir şekilde öne arkaya sırt dayama kısmı hareket ettirilebiliyor. Oturduğumuz zaman da gayet konforlu bir yapısı var. Çok teknolojik bir araba. Detaylı bir inceleme yapmadım ama sizlere göstermek istedim. Ambiyans aydınlatması, iç tasarımı çok güzel. Bu şekilde sunroofu da var arabanın. Tabi bu arabayı detaylı kullanan arkadaşlar aşağıya yorum yapıp onlardan bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Ben tasarım olarak dış kısmı ve iç kısmını göstermek istedim sizlere. Kapıların iç yapısı bana Mercedes'e anımsattı sanki. Bu şekilde ön koltuklar, arka koltuklar, ortada yine kol dayaması da var. Evet, bu şekilde bardak koyma yeri. Bagajımız da arkadaşlar bu şekilde. Normalde açılıyor ama arabamızın aküsü bittiği için otomatik bir şekilde açılmadı. Evet. Bu şekilde. Bagaj da gayet yeterli gibi göründü bana. Altta da saklama bölmesi var. Aynı zamanda sert bir yapıya sahip orada bulunan bölüm. Evet arkadaşlar. Otomatik bir şekilde bu şekilde de kapanıyor bagajımız. Evet. Biraz uzaklaşalım. Keskin hatlarıyla çok şık bir yapısı var.